Koyun. İşte koç gibi işte maşallah.
Değil mi? Maşallah abi.
Yapalım.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Bayağı hayvan getirmişsin abi.
Evet.
Kaç tane var?
Koyun 150 taneydi. Hacı Yakup'a verdim. Zarar ediyoruz. Bıraktık bu işi artık.
E sen komple sürüyü satıyorsun.
Evet, komple sürüyü temizliyorum. Keçiler de benim.
Keçiler de senin abi.
Evet. Yani bu işi öldürdüler yani. Bu küçük başı öldürdüler. Para etmiyor hemşerim. Çoban getiriyor, çobanlar kaçıyor. 20 lira istiyor, 150 davara. Benim kazancım ne?
Ya.
Kazancım yok yani bunda. Başa baş çıkıyoruz. 3-4 senedir idare ediyordum. Artık yeter. Burama kadar geldi. Ben de devrettim artık. Yapacak bir şey yok.
Paketi getirdim bütün sürüyü ya.
Komple sürüyü devrettim, verdim.
Ve sattın mı abi, satıyor musun?
Sattım. Geçti, esnafa verdik.
Ne kadar abi?
Kaç liraya bitti abi?
Fiyat ne, evet şey yapalım.
O bizim aramızda kalsın. Şimdi adamın müşterisi olup bir kez de bana kızar.
Ama makul diyorsun
Evet doğru.
Heh.
fiyat.
Makul değil hemşerim, çok aşağıya. Anladın mı? Zarar yani bu.
Zararlı.
Hayırlısı olsun abi.